Sevgili dostlar, Analiz Fenerbahçe programımızın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Fenerbahçe Kocaelispor maçını üç birlik skorla açtı. Ligde galibiyet sonrası şimdi gözlerimiz rövanş maçında playoff Şampiyonlar Ligi etabında Benfica'ya karşı sıfır sıfırın rövanşında Deluz'a konuk olacağız. Portekiz'deki mücadelede bizi neler bekliyor? Fenerbahçe takımının Portekiz'de dikkat etmesi gereken noktalar neler? Benfica takımını artık tanıyoruz. Artılarını eksilerini daha yakından biliyoruz. Eusebio Cup'ta oynadık, Kadıköy'de oynadık. Yakın zamanda üçüncü maçımızı oynayacağız Benfica'ya karşı ama bu programda da dilimiz döndüğünce bu artıları, eksileri, Benfica takımının e, zaaflarını sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Sizler hazırsanız bizler de hazırız. Hepiniz içeriğimize hoş geldiniz. Tabii biraz Kocaelispor maçına değinerek başlamak lazım. Fenerbahçe'nin rotasyonlu bir on birde Çağlar'ı ve İsmail'le kazandığımız bir maç olarak görüyorum ben bunu. Benfica rövanşı öncesi rahat bir galibiyetle üç birlik skorla sahadan galip ayrıldı. Çağlar girdiği bütün ikili mücadeleleri kazandı. İsmail Yüksek bize o sakatlık sonrası eski formundan e, enstantaneler sundu ki bence maç sonrası İsmail'in ben Fenerbahçe için her şeyimi veriyorum, Fenerbahçe benim önceliğim demeci de çok değerliydi. Burada Fenerbahçe'nin Benfica'ya karşı oynayacağı maçın değişikliklerle beraber on bir artı beş, on altı kişilik bir kadrodan ibaret olacağının bilincinde ve bu on altı oyuncunun da sahada her şeyini vermesi gerektiğini anladığımız takdirde bence Benfica mücadelesinin önemini daha iyi anlayacağız. Kocaelispor bu bakımdan önemliydi. Yine Talisca'nın ikinci golü de vardı iptal olan. Attığı gol de önemliydi. Çünkü Göztepe karşısında penaltı kaçırdınız. Benfica'da ilk maçta direkten dönen topu. Bunlar hep Talisca'yı da etkileyecek faktörlerdi ki bence Benfica maçı öncesi bu golde ona moral olacaktır. Benfica'da Deluz'da Fenerbahçe'ye kolay bir mücadele beklemiyor. Özellikle Kadıköy'deki maça oranla Bruno Lage daha farklı bir on bir tercih edecektir. Orada dörtlü savunma hattının önünde üç tane ön libero gibi oyuncuyla oynadı. Rios, Barrenechea ve Florentino ile aslında oyunu tutma amacıyla sıfır sıfırla beraberlikle Kadıköy'den çıkmak için geldi. Florentino'nun atıldığı anlarda bu plan aslında suya düşecek gibi oldu. Fenerbahçe özellikle ondan sonraki dakikalarda Talisca'nın da oyuna girdiği anlarda daha fazla pozisyona girse de oradan o golü çıkartamadı Fenerbahçe belki. Ama Benfica iç sahada Deluz'da daha hücuma yönelik, daha skoru bulup yine bu skoru avantajını elde ettikten sonra bu skoru korumaya yönelik oynayacaktır. Eusebio Cup'ta mesela iki sıfır öne geçtikten sonraki rehavetten Fenerbahçe çok iyi yararlanmıştı. Özellikle bek arkası koşularda En-Nesyri'yi çok iyi kullanmıştı. Rövanş maçında da özellikle Benfica'nın skor bulmaya çalıştığı anlarda, Fenerbahçe'nin daha önde karşıladığı anlarda bu tarz bir pozisyon arayışı Mourinho'da olacaktır. Çünkü bir kere işe yaradığını biliyor ve e, bu sefer üçlü ön libero hattıyla değil, orta sahada da daha üretken oyuncularla bence çift forvet dizilişle sahada yer alacak Bruno Lage.
Burada Fenerbahçe savunma hattına da yine üçlüyle çıkarsa üçlü stoper hattı ve onun önünde oynayacak Amrabat'a da ekstra yük binecektir. Belki İsmail Yüksek tercihini de maçın ilerleyen bölümlerinde görebiliriz. Çünkü dinamizme, orta sahada fiziksel mücadeleye, ikili mücadeleye ciddi anlamda ihtiyacı olacak bir fiziksel de savaş Fenerbahçe'yi bekliyor Benfica deplasmanında. Hafta sonu onlar da oynadıkları lig maçında rotasyon yaptılar. E, üç sıfırla geçtikleri rakibe karşı kalede Suarez'i oynattılar. E, yine sol bekte Obrador oynadı, genç Obrador. Merkez ikili de Otamendi'ye Araujo eşlik etti. Orada Silva'yı oynatmadılar. Sol tarafta Schjelderup vardı. Sağda yine Aursnes oynadı. Orta ikilide Rios, Barrenechea ikilisine geri döndüler. Yani klasik bir dört dört iki gibi dizildiklerini söyleyebiliriz. İleri hatta da Pavlidis'e Ivanovic eşlik etti ki Ivanovic golünü de attı. Bu arada Pavlidis de e, beklentiden uzak bir performansı vardı. Fenerbahçe'ye karşı Skriniar'ın da çok iyi savunduğu bir Pavlidis vardı. Lig maçında da kötü oynadı bu arada Pavlidis ve Fenerbahçe maçı öncesi aslında bu konuda özellikle ceza sahası içinde Pavlidis'in kullanılamaması Benfica'nın ekstra farklı arayışlara girmesine sebep oluyor. Ben Ivanovic'le çift forvet başlayacaklarını düşünüyorum bu yüzden Fenerbahçe'ye karşı da. Belki Kerem tercihi gelmeyebilir. Schjelderup'la başlayıp Kerem'i ikinci yarıda oyuna koyabilir Bruno Lage. Ama Pavlidis'in bu üretkensiz tavrına karşı Ivanovic'i muhakkak oynatacağını düşünüyorum kendi adıma. Mesela Tondela karşısındaki mücadelede ben e, Florentino Luis'in kırmızı kart cezalısı olacağı sebebiyle onu ilk on birde oynatır demiştim. Bence Barrenechea Rios ikilisini de denemek için Florentino'yu sonradan oyuna soktu Barrenechea yerine. Yine Kerem sonradan oyuna girdi. Prestianni Dedic'in yerine girip doksan artı altıda gol attı. Maçı üç sıfıra getiren golü attı. Yine Samuel Dann sol bek değişikliğine gitti. Yine Leandro Barreiro ki e, Ivanovic de değişti orta sahayı güçlendirmek için. Bizim maçta da gördük Barreiro ile orta sahayı güçlendirdiğini Florentino atıldıktan sonra. Yani Bruno Lage'ın aslında Fenerbahçe maçına has geliştirdiği Kadıköy'de bir üçlü ön libero taktiği vardı. Bunu rövanşta ne kadar yapar emin değilim. Ya iki farklı yolu var şu an Bruno Lage'ın. Ya dört üç üç dizilişiyle Florentino'nun yerine Barreiro'yu koyup e, yine orta sahada üç ön libero ile çıkacak. Burada Rios, Barrenechea ve Barreiro'yu oynatıp yine Fenerbahçe maçına benzer bir on birle solda Schjelderup veya Kerem'i koyup sağa Aursnes'i koyup merkez forvette Pavlidis'le ilk maça benzer bir on birle oyun olabildiği kadar tutup ben her türlü iç sahada golümü bulurum, taraftarla baskılı başlarım diyerek başlayacak. Ki burada da ilk on beş dakika çok önemli olur. Fenerbahçe o baskıyı kırdığı andan itibaren işin rengini kendine döndürebilir. Diğer tarafta ise tekrardan lig maçlarındaki gibi çift forvete dönebilir. Ivanovic Pavlidis ikilisinin yanında solda Schjelderup veya Kerem, sağda yine Aursnes, merkez ikilide Rios ve Barrenechea'yı oynatır ki Tondela da bunu denedi. dört dört ikiye döndü. Arkada yine Silva bence Otamendi'nin partneri olur. Sola yeniden dal geçer. Sağda zaten Dedic var. Kalede Trubin'le oynar. Bu iki ihtimalden bence hızlı başlama ihtimali karşı çift forvet, yok ben kabul edeceğim, İlk yarıda da olabildiği kadar golü yemeyeyim, oyunu tutayım derse de üç ön libero'yla Florentino yerine Barreiro ile başlayacaktır. Bir başka önemli nokta burada şu: Barreiro ile başladığı üç ön liberolu sistemde zaten gol yemeyen bir takımlar.
Geçen hafta beş maçta lige başladıkları ilk beş maçta gol yemeyerek yüz yirmi bir yıllık Benfica tarihinin rekorunu kırdılar. Sonra lig maçında Tondela'ya karşı da altıncı resmi maçlarında da gol yemediler. Yani iki Nice eşleşmesi, Portekiz Süper Kupası, iki lig maçı Fenerbahçe. İnanılmaz bir gol yememe serisinin içinde Benfica. Bu savunma hattının nasıl çözüleceğine karşı Fenerbahçe'nin ekstra işler yaratması lazım. Az kalsın çok yaklaşmıştı. Nesyri'nin belki bir adımlık offside olmasa Fenerbahçe zaten bu e, rekoru kırmalarını engelliyordu. Ama Fenerbahçe'nin dış şutörlerinin, Fenerbahçe'nin duran top kullanımının, Fenerbahçe'nin şapkadan tavşan çıkartacak oyuncularının en ihtiyacı olduğu dakikalar bu tarz maçlarda ortaya çıkacak. Çünkü Deluz da zaten iyi savunma yapan bir takımlar. Bunu yetmemiş gibi Bruno Lage zaten daha defansif bir ekiple, orta sahada fiziksel gücü yüksek, mücadeleden kaçınmayan bir ekiple sahaya çıkıyor ve taraftar baskısını da arkasına almak isteyecektir. Burada da hakem faktörü ortaya çıkıyor. Slavko Vincic Fenerbahçe derbisinde, Galatasaray derbisinde yönetmişti geçtiğimiz sene. Benfica'nın FIFA Kulüpler Dünya Kupası'nda Chelsea'ye elendiği maçı yönetti. dört birlik ve o maçta on sarı kart, bir kırmızı kart, bir penaltı çıkardı. Yani Slavko Vincic de e, fiziksel teması gördüğünde sertliğe müsaade konusunda kartına başvurmaktan çekinmeyen bir hakem. Bu Fenerbahçe'nin lehine olabilir Portekiz'de. Eğer atmosferden etkilenmezse hakem, e, çünkü Benfica orta sahası temaslı oyunu seven ve sertliği üst seviyeye taşıyabilen tarzda bir takım. Ve yine eksik kalma ihtimali var. Yeter ki Fenerbahçe'de de sinirler bozulmasın. Çünkü Archie Brown, Jayden Oosterwolde, Duran gibi isimler de stres altında özellikle rakibin manipülasyonuna karşı açık oyuncular. Burada olabildiği kadar rakibin oyununa gelmemek, bu fiziksel mücadelelere karşı teması alıp önüne bakıp gitmek çok değerli Fenerbahçe'de. Taraftar çünkü o faulü aldırsın istemiyorum Fenerbahçe'ye karşı Benfica'da. O yüzden Fenerbahçe için bu maça dair en makul senaryo şu. Fenerbahçe rakibin üçlü ön liberoyla çıktığı anı görürse rakibin tekrardan kontrollü futbol oynayacağını anlaması lazım. Fenerbahçe'de kontrolü ele alacak. Olabildiği kadar maç taraftar baskısını ekarte edecek ilk on beş yirmi dakikada ondan kurtulacak şekilde dengede gidip Benfica'nın kendi üzerinize geldiği anlarda ekstra pozisyonlar, bek arkası koşularıyla, duran toplarla, özellikle dış şutlarla ekstra goller aramak üzerine kurulu olmalı. Velev ki Benfica çift forvetle sahaya çıktı. İlk dakikadan itibaren üzerinize gelecek anlamına gelecek bu. Muhakkak kontra ataklarıyla, gerek Archie Brown'un gerek Semedo'nun getirdiği toplarla e, Duran'ın, Nesyri'nin savunma arkasına koşuları bence belirleyici nokta olacaktır Fenerbahçe'de. Zor maç, kolay değil. Rakip şu an FIFA Kulüpler Dünya Kupası'nda on birinci sırada bir takım. Fenerbahçe için Feyenoord eşleşmesi de kolay değildi ama elemeyi bildi. Umarız Deluz'da geçmiş yıllardaki tecrübemiz, o Cardozo'lu kadroya yenildiğimiz ve ucu ucuna kaçan o turdan sonra Fenerbahçe ilahi adaletle hak ettiği turu kazanır ve sahadan Şampiyonlar Ligi biletiyle ayrılır diyelim. Buraya kadar izlediyseniz beğenip abone olup hype'larınızla bize destek olabilirsiniz. Biz doksan bin aboneyi sizlerle aştık. Araştırmaya, öğrenmeye ve dilimiz döndüğünce anlatmaya devam ediyoruz. Son abonelerimizi de buradan göstermiş olayım. Hepsine ayrı ayrı teşekkürlerimi sunarım. Gelin Fenerbahçe ailesinde daha güçlü olalım, birlik olalım diyeyim.
Gelecek bölümlere kadar dostlar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.